Ne yani? Şirin'in sırf sevdiğin başka biri yok diye o şifonyer kılıklıyla evlenmek zorunda mı?
Şifonyer mi?
Ya insan kocasına aşkım demeli, sevgilim demeli.
Ha. Ha.
Şifonyerde de biriyle evlendiremezsin onu.
Aşkım senin anlamadığın bir şey var. Son söz benim değil ki. Babam var, abim var. Ben hayır desem ne olacak?
Eğer biz evlenmeseydik Şirin böyle zor durumda kalmayacaktı. Üzüntüsünden kendini bir şey yaparsa sonra çok vicdan azabı çekersin.
Yok artık ya.
İnanmıyorsan git açık açık konuş Şirin'le.
Tamam aşkım. Konuşacağım.
Canım kocam benim.
Hadi gir sen içeri.
Tamam.
Ya Bella haklıysa? Ya gerçekten göz göre göre Şirin'in başını yakıyorsak?
Hani şu kapının önünde seksek oynadığın günleri hatırlıyor musun Şirin'im? İşte te o zamandan beri deli divaneyim ben sana. Öyle yüzünü görmeyeyim, sesini duymayayım. O gün aram oluyordu bana. Ama az kaldı Şirin'im. Vuslata az kaldı. Seni öyle seviyorum ki.
Seviyorsun öyle mi?
He, seviyorum. Vallahi da seviyorum, billahi da seviyorum.
Ama ben seni sevmiyorum.
Ney?
Duydun işte. Seni sevmiyorum ve istemiyorum. Yok seksek oynadığım günlermiş, yok bilmem ne. Röntgenci misin sen be? Yemeyip içmeyip beni mi izliyordun terbiyesiz?
Kız sen beni azarlamaya mı çağırdın buraya?
Ya ne sandın? Kollarına mı atlayacaktın?
Şirin, bak hele seviyor dediysek, deli divaneyik dediysek, erkekliğimizi ayaklar altına aldırmayık haberin ola.
Senin sevgine de, senin erkekliğine de. Ben mi dedim sana aşık ol diye be? Söyleyeyim sana, bu iş olmayacak. Şimdiden aklının bir köşesine yaz.
Üf! Sen ağa kızısın, ben ağayım. Alacağım seni, başka yolu yok.
Çok beklersin.
Görürük.
Şuna bak ya, pazardan meyve alıyor sanki. Kolaysa gel al bakalım. Kendimi konağa zincirlerim de gene senin gelinin olmam.
Ben o zincirleri koparır, telinle duvanla yine de alırım seni.
Gel de al bakalım, alabiliyor musun? Ben göstereceğim sana.
Ferhat, sen nereden çıktın?
Duyduklarım doğru mu Şirin?
Ne duydun ki?
Sadece duysam yine iyi. Gözümle de gördüm.
Baran'ı mı diyorsun?
Başka biri de mi var?
Benim gönlümde senden başkası yok, bilmiyor musun?
Ben bilirim bilmesine de o, o Baran denen adam bilmez.
O beni alacaktı, ben varacak mıyım ona?
Ben şimdi ne yapayım ha? Kendimi vurayım yoksa herifi mi?
O nasıl laf öyle? Sen hiçbir şey yapmayacaksın, tamam mı? Ben bu işi çözeceğim.
Bu işi çözen çözmüş Şirin'im. Kaderimize ayrılığı yazmışlar.
Biz son sözü söylemeden kimse bir şey yazamaz sevgilim. Hem ben sana bu işi çözeceğim diyorum. Biricik sevgiline inanmıyor musun?
Ben sana inanıyorum. İnanıyorum da onlara hiç inanmıyorum biliyor musun?
Peki sen biliyor musun?
Ne?
Senin için dağları bile deleceğim.
Ferhat değil miydi ya?
Olsun. Ben de yaparım. Hem sen iste, ben sana neler neler.